Hemşireler konusunda çok hassas ve titiziz. Tabii burada uzun uzun sağlık sistemlerini karşılıklı olarak tartışmamız anlamlı değil. Bu nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sağlığa nasıl baktığımızı, nasıl bir sağlık sistemi hayal ettiğimizi birkaç cümleyle size aktarmak isterim. Elbette ki iktidar partisi bizden farklı düşünüyor, farklı bir yol izliyor. Onlar da bu işin iyi olduğunu düşünüyorlar. Biz de öbür türlü iyi olduğunu düşünüyoruz ama sonuçta buraya gelen bütün kanunlarda da yardımlaşmaya çalışıyoruz. Şimdi Türkiye bu konuda oldukça tecrübeli. 1970'li yılların başında sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi, yani sosyal devlet anlayışıyla sağlığın yürütülmesi konusunu Türkiye yaşadı. Başlangıçta çok güzeldi, çok mükemmeldi. Burada bulunan bütün hekim arkadaşlarım hangi partiden olursa olsun o sistemin içerisinde büyüdüler. Ama sistem maalesef dejenere edildi. Sistem yürümedi ve iflas etti. Özü iyiydi fakat uygulayıcılar, parti ayrımı yapmaksızın söylüyoruz. Burada bir parti kavgası da yapmayacağız zaten. Sistemi uygulayanlar iyi uygulayamadılar. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi bu kötü gidişi öne çıkararak düzelteceğini ifade ederek yeni bir programla geldi. Bunun da adı Sağlıkta Dönüşüm Programı'ydı. Sağlığı dönüştürmeye çalıştılar. Büyük oranda da başarılı oldular dönüştürme konusunda. Arkadaşlarım iyi işler yaptıklarını düşünüyorlar. Biz de bu sistemin iyi olmadığını düşünüyoruz. Ama Türkiye halkı her iki sistemi de yaşadı, tecrübe etti. Efendim? Ha, halkımız, milletimiz. Evet. Milletimiz. Polemiğe girmeye gerek var mı arkadaşlar lütfen? Yani neyle kimle konuşuyoruz? Milletimiz her iki yöntemi de denedi ve birinci yöntemde iyi başladı, kötü bitti. İkinci yöntemde iyi niyetle başladı. Geldiği nokta en azından bizi memnun edecek noktada değil. İkinci yöntem, yani mevcut hükümetin denediği yöntem, Sağlıkta Dönüşüm Programı, sloganı şuydu: cebine nüfus cüzdanını koy, istediğin doktora git. Çok güzel, çok iyi bir şeydi, çok iyi bir niyetle yola çıkıldı. Ama bugün geldiğimiz noktada bunun böyle olmadığını arkadaşlarım da elbette ki söyleyeceklerdir. Ama detay isterseniz daha sonra bunları konuşabiliriz. Sonuç olarak biz sağlıkta Sosyal devlet anlayışıyla bir yol alınması gerektiğini düşünüyoruz. Her iki yöntemi de tecrübe etti milletimiz. Her iki yönteme de oy verdi. Her iki yöntemin iyi yönlerini bizim alıp bir sağlık politikası uygulamamız gerekiyor. Belki Azerbaycan'a da bu konuda her iki sisteminde iyi ve kötü taraflarını anlatarak belki yardımcı olabiliriz. Evet, her iki yöntemi de, birinci yöntemi arkadaşlarım yerden yere vurabilirler. İkinci yöntemi biz de yerden yere vurabiliriz. Ama sonuçta her iki yöntemin de kendine göre iyi tarafları var, kötü tarafları var. Biz ne istiyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Biz istiyoruz ki sosyal devlet anlayışı, yani liberal ya da kapitalist bir anlayışın sağlıkta yeri olmamalı. Çünkü sağlık en doğal insan hakkıdır. Bizim anayasamızdaki haktır ve anayasanın da devlete verdiği bir ödevdir sağlığı tesis etmek. O açıdan sosyal devlet anlayışıyla yönetilmelidir. Yani vatandaştan herhangi bir şekilde katkı, katılım adı altında ya da bıçak parası gibi ya da işte çeşitli isimler altında herhangi bir para alınmamalıdır. Bizim anlayışımız budur. Yine bizim anlayışımıza göre sağlık hizmetleri 3 aşamada verilmeli. Birincisi koruyucu sağlık hizmetleridir. Yani insanlar hastalanmamalı. İkincisi, ikinci basamak tedavi edici sağlık hizmetleri, yani devlet hastaneleri. Üçüncüsü ise üniversite hastaneleri, yani araştırma hastaneleri düzeyinde olmalı. Bütün para, bütün güç çok büyük oranda tedavi edici, koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılmalı. Ama bugün bunun biraz dengesinin bozulduğunu görüyoruz. Geçmişte de buna çok ciddi paralar ayrıldı. Bunun güçlendirilmesi gerekir. İkinci basamak tedavi edici sağlık hizmetlerinde ise biz performans sistemi diye bir sistem denedik. Yani doktorlara dedik ki 100 hasta bakarsan 100 lira, 50 hasta bakarsan 50 lira, 500 hasta bakarsan 500 lira alacaksın. Kabaca. Elbette bu kadar yani basit değil ama kabaca hekimlerdeki algı bu şekilde oldu ve bunun da iyi olmadığını, doktorların bu şekilde hasta sayısıyla para kazanmalarının çok da doğru olmadığını biz kendi açımızdan düşünüyoruz. Üçüncü basamak dediğimiz üniversiteler ve araştırma hastanelerinde ise bunların özerk olması gerektiğini araştırmada her konuda ve buradaki hocaların, yani öğretim üyelerinin Para derdinde olmaması gerektiğini hep savunduk. Üniversiteler bilim yuvalarıdır, bilim üretmelidir. Uygulama yani tedavi edici işlemler ancak bu araştırmanın bir bütünleyicisi olabilir. Ama esas amaç eğitimdir, tıp eğitimidir. İkinci amaç araştırmadır. Bunu savunuyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Kabaca. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak doktorların emekli olduktan sonra çok büyük zorluklar yaşadıklarını görmüşüz, tespit etmişiz ve emekli olan doktorların mutlaka durumlarının iyileştirilmesi, bir ahde vefa gösterilmesi gerektiğini söyledik. Buna İktidar Partisi de sıcak baktı. İnşallah bu konuyu birlikte ele alacağız. Elbette bu hükümetin yaptığı iyi şeyler de oldu sağlıkta. Buna hiç kimsenin itiraz etmesi doğru değildir. Kim iyi bir şey yaptıysa elbette Allah razı olsun denir. Örneğin bu ülkedeki aşılama portföyünü genişletmiştir. Bir çocuk hekimi olarak biz bundan mutluluk duyarız. Ancak gönlümüz de isterdi ki bu aşıları biz üretelim. Biz eskiden aşı üretirdik. Tetanoz aşısını biz üretirdik. Difteri aşısını biz üretirdik. O aşıları biz üretir, biz uygulardık. Ama şimdi maalesef bunları üretemiyoruz. Ama parasını veriyoruz.
Başladık, başladık. Hepatit aşısını Hacettepe yapıyor.
Parasını veriyor. Elbette araştırma üzerine yapılıyor da yani şimdi yaygın olarak söylüyorum.
Yerli firmayla anlaştılar.
İşte inşallah yani temennimiz odur ki size de biliyorum ama henüz uygulamaya geçmiş değil.
Ben size de bilgi vereyim istedim.
Temennimiz odur ki bütün aşıları biz yapabilelim, kendimiz yapabilelim. Biz güçlü bir devletiz. Bizim ciddi deneyimlerimiz var sağlık alanında. Bunları sizlerle paylaşırsak belki Azerbaycan'da siz de her iki tarafı da dinleyip belki sağlığa bir yön verebilirsiniz. Sağlık alanında bizi en çok üzen ve sağlık çalışmalarını perişan eden durum taşeron sağlık sistemidir. Yani taşeron demek devletin adına iş yapacak olan kişilerin bir şirket tarafından kiralanması demek. Bunun sağlıkta uygun olmadığını düşünüyoruz. Bunu da hükümet bir miktar dikkate aldı. Bir sistem getirmeye çalışıyor ama yıllarca biz bunun negatif yönlerini tartıştık. Elbette daha konuşacak çok şey olabilir ama ana hatlarıyla bizim bakış açımız bu. Eğer tekrar bir sorun olursa da yine söz alır, yine sizi bilgilendirmeye çalışırım. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım,
Evet.
Sayın